Kimin ayağı yorulursa, saçı ağrırsa, gözleri yorulursa, elleri yorulursa hak uğrunda, Allah yolunda vallahi mükafatı büyüktür. İşte bütün davamız bu olsun. Bu ayaklar camiye gelip giderken, gelip giderken yorulsun. Bu gözler Kur'an okurken kör olsun, yorulsun. Bu kulaklar ezanı, Kur'an'ı, ilim meclisinde ilim sohbetini dinlerken bu kulaklar ağırlaşsın. Bu ağız Allah'ı zikrederek, Allah'ı konuşarak bu konuşmamız ağırdan alsın. Bugün bunları hep dünya için kullanıyoruz. Ayaklarımız bugün tutmuyor. Çünkü çok durduk ayakta. Dünya için çok durduk ama kıyamda Allah için beş dakika duramadık. Bugün gözleri saatlerce dünya için sarf ettik, baktık ama günde bir beş on dakika Kur'an için gözleri sarf edemedik. Kulakları her türlü sesli işittik. İşitmek için iki kulağımızı açtık ama ezan için, Kur'an için, ilim meclisindeki o sohbet için on dakika, yirmi dakika, yarım saat açmaktan aciz kaldık. Oraya yürümekten tembel kaldık, aciz kaldık. Hak uğrunda, Allah yolunda kimin fedakarlığı varsa Allah bunun mükafatını kat kat verecektir diyor Peygamberimiz.